Televole izleyicileri Beşiktaşlı Alpay'ın araba tutkusunu hatırlayacaklardır.
Ben eskiden çok hızlı sürerdim ama şimdi tabii bazı sorumluluklar aldığımız için ben ağır takılıyorum. <laughs>
Alpay bu zevkini Almanya'da da gösterdi. Genç futbolcu adeta rallicilere taş çıkartıyordu. Muhabirimiz Ersoy Dicle de az kalsın Alpay'ın arabasının altında kalacaktı.
Speed it up the bass. Take it down into the maximum.
Alpay'ın araba kullanmasını gören Hürriyet Gazetesi yazarı İsmail Er, genç futbolcuya övgüler yağdırıyordu.
Meşhur sipahi vardı, rallici. Yemin ediyorum var ya, şu 5 metrekarelik yerde 5 defa sprint attı.
Havaya giren Alpay, Almanların ünlü şampiyonu Michael Schumacher'e de meydan okumayı ihmal etmedi.
Schumacher'den iyi araba kullanıyor.
Değil mi?
Schumacher'den
Ondan iyi kullanırım. <laughs> Kullanırım.
İddialısın yani o durumda.
İddialıyım, çok iddialıyım. İsterseniz bizi bir getirin bir araya, yarışalım abi.
Ha, bir araya getirelim, yarışalım.
Pistte.
Schumacher'e meydan okuyor. Schumacher'e meydan okuyor işte. Hadi hodri meydan.
Okuyorsun yani meydan.
Hadi otur meydan Schumacher, gel yarışalım.
Schumacher.
Bu iddia İsmail Er'in de hoşuna gitmişti. Olayı Almanya'dan bir anda İstanbul'a çevirdi.
Erdal Acar'a meydan okuyor musun Erdal Acar'a?
Herkese.
Erdal Acar'a da.
Herkese.
Acaba ortaya yeni bir iddia mı çıkıyordu? Bir yanda Alpay, bir yanda Erdal Acar. Bu ikilinin birbirlerine meydan okuması az sonra.
The heat is on, oh yeah, we gotta move on.